Merhaba. Yine ben. Az önce söylemiştim kahvaltıdan sonra belki çekim yapabilirim diye. Şu an doydum çok şükür. Sonra da kendime bir kahve yapayım dedim. Kahvemi de ben şöyle yapıyorum. Evet. Nescafe kullanıyorum. Marka veriliyor mu YouTube'da bilmiyorum. Nescafe Gold kullanıyorum. Gold'u bunun içine koydum. Çünkü bu şekil paketini bulamadım. Şöyle bir paketini buldum. Göstereyim size. Şu şekilde paketi vardı. Bunu böyle alıyorum. Onun içine boşaltıyorum. Şimdi evet, yine tek elle iş yapma zamanı. Sütü de karışık alıyorum. Market neresi yakınsa gelirken. Bunu A101'den almışız. Kesinlikle reklam vermiyorum. <laughs> Vermek istemiyorum zaten. Bana bir faydası ya da zararı yok onların satış yapmasının. Evet. Zaten sütüm de bitmiş. Bunu alalım. İnşallah taşırmayız. Yeni sildiğim için tüpü yerleri biraz değişmiş. Evet. Ha, hepsi yanmıyor mu acaba? Böyle de <laughs> delikler yaparım. Bir saniye. Hepsi yanmıyor. Sildiğimiz için bir şeyler ters gitti. Acaba? Şu deliklerine bir bakalım. Uzaktan bakalım, siz de bakın. Hafif ıslaklık var, ondan dolayı olabilir. O zaman biraz devam edelim. O kendisi zaten yanar diye düşünüyorum. Gel bakalım. Evet. Aynen. Şu an geldi. Yalnız bunu taşırmamam lazım. Çoğu kez taşırdım. Bu hatayı yaptım. Taşırdığımda tezgah mahvoluyor. Ona göre. Ben bu kaynarken o kadar konuşacak şey bulamam diye düşünüyorum. O zaman bardağımı hazırlayayım. Bunlar bardaklarından şu bitki çayım memleketten gelen. Şunlar çok kahve kolik olduğum için <clears throat> yıllardır yani hani özenti şeklinde değil, yaşam şekli, liseden beri sürekli kahve içtiğim için, hatta önceleri sürekli üçü bir arada içtiğim için bu bardakları da böyle topladım. Kavanozları da var bende. Kavanozların içine de kuru bakliyat koydum. Evet, ben 2 kaşık koyuyorum.
Evet. İşte çekim nasıl yapılacak? Hem çekip hem o çok zor ya. Gerçekten çok zormuş YouTuber'ların işi ya. Onlar benim gibi değildir, sabitliyorlardır ama bence zor. Ben zorlanıyorum şu an. Evet, sonra dediğim gibi ben yapıyorum. Bilmiyorum, belki tiksinç ya da farklı gelebilir ama bu şekilde. Üzüm pekmezi koyuyorum içine. Bakayım ne kadar. Hı. Tamam. Pekmezi de koyduk. Belki yani çok yanlış yapıyorum. Birbirinin vitaminini, yani kahvede bir vitamin yoktur da. Üzümün, pekmezin vitaminini belki bu şekilde öldürüyor olabilirim. Ama seviyorum. Yani alıştım buna da. Şimdi kahvenin kaynamasını beklemeyelim. Çok saçma olur, zaman kaybı olur. Bu arada var ya, o kadar çok titizleniyorum ama şu yansımalardan kendimi göstermeyeyim diye. Çünkü ev hali, uygun değilim. Saçma sapan bir durumdayım yani. Kaynamasını bekleyeyim, sonra döktükten sonra hazır olunca da gösteririm son halini. Zaten <laughs> merak edilecek bir durum da yok ama ne bileyim işte. Yani. <laughs> Evet, görüşürüz. Evet. Şu an kaynamaya başladı. Köpükler geldi. Kapatalım. Bardağım da buradaydı. Şurada yapayım da. Evet. Ağzına kadar doldurduğum için bunu dökmemem lazım. Tezgahları silmeye üşeniyorum sonra. Evet. Uuu, telefon buhar oldu. Evet. Bunu da tabii suya tutayım ki. Bu kadar suya tutmayayım tabii, bu çok oldu. Suya tutayım, kalsın burada. Sonra onu makineye koyacağım. Süt çıkmayabiliyor çünkü. Böyle de bir kıvamı, rengi oluyor. Evet, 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 evet. Bunu bunun içine atıyorum geri. Ve kahvemiz hazır. Ben kahve içmeye gidiyorum. Tekrar teşekkür ederim.